Rafa Silva! elli altıncı dakika, tam bir fırtına. Onu yakalamak mümkün değil. Fırtına gibi gitti Rafa Silva.
Rafa Silva.
Semih sol ayağıyla nefis bir pas. Rafa Silva. Rafa Silva karşı karşıya ve gol! Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiriyor Samsunspor deplasmanında.
El Musrati. Rashica, Rashica topu aldı, rakibinden kurtardı. Rafa Silva'yı bıraktı. Rafa Silva ceza sahasında karşı karşıya. Rafa Silva ve gol! Rafa Silva! elli altıncı dakika, tam bir fırtına.
Aleksic. Uğurcan'a doğru. Muçi geldi, araya girdi, kazandı, verdi pasını Rafa Silva. Rafa Silva ve gol! Rafa Silva!
Gedson Fernandes'i düşündü. Top ona gelmedi. Yusuf. Pas kısa düşüyor bu arada. Ceza alanı içi gol pozisyonu. Kale boş. Çaprazdan şut ve gol! Top ağlara gitti Rafa Silva. Çabukluğunu konuşturdu. Üst üste goller. Gedson Fernandes kazandı topu aradan içeriye doğru. Immobile açıdan aldı. Ceza alanı içinde havalandırdı. Bir kafa gol! Immobile ortaladı. Rafa Silva attı. yetmiş dokuzuncu dakika. Beşiktaş bir sıfır önde.
Masuaku sevdiği toplar. Masuaku üzerine gitti. Yerden pasını verdi. Rafa Silva karşı karşıya. Gol! Rafa Silva!
Rashica, Gedson Fernandes pas bekliyor, içeriye döndü. Rafa Silva ondan sekti. Tehlike sürüyor. Şimdi Immobile aradan gol pozisyonu. Rafa Silva! Rafa Silva attı bir bir. Rafa Silva süratli. Sanchez karşısında Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı. Rafa Silva şut gol! Rafa Silva! Rafa Silva! Beşiktaş bir sıfır önde. yirmi üçüncü dakika. Rafa Silva süratini konuşturdu. Sağına çekti ve Muslera'yı böyle mağlup etti. Beşiktaş bir sıfır önde.
Emerson, Mustafa kazandırdı Gedson'a. Ondan ortaya Chamberlain'e. Chamberlain derinlemesine oynadı. Rashica ortaya. Rafa Silva! Rafa Silva attı golü.
Emrecan'ın baskısı sonuç verdi. Emrecan Terzi. Rafa Silva. Rafa Silva ceza sahasında. Rafa Silva!
İyi kontrol gelmedi Burhan'dan, Immobile aldı topu önüne.
Immobile taşıyor driblingde, çevirdi ceza sahasına. Rashica bıraktı, Rafa Silva!
Hacı Ahmetoviç nefis bir pas içeriye. Muçi sert top, gol pozisyonu, top ağlarda. Rafa Silva.